Merhaba arkadaşlar. Nasıl giriş?
<laughs>
Merhaba arkadaşlar değil mi?
Muhteşem.
Geri kalanını size bıraktık. Alper Ustagil ile beraber gündemle alakalı konuşacağız.
Muhteşem bir giriş.
Biz bunu radyoda yapıyorduk ama radyoya gidemiyoruz artık. İnternetten yapalım dedik. Çünkü evdeyiz. Alper'cim merhaba.
Merhaba.
Takip ediyor musun günlük gelişmeleri, neler oluyor dünyada, Türkiye'de?
Yani normalde etmiyordum ama böyle bir format gereği artık etmeye başlıyorum. <laughs> Sabahın köründe kalkıp.
Evet, Alper'in karantinadan haberi benim ona bir program yapsak mı dememle haberi oldu. <laughs> Yoktu yani, bilmiyor. <laughs> Abi ne ya, İstanbul boşalmış falan dedi bana.
<laughs>
<laughs> Hiç haberi yok olaydan.
Ben şey dedim ya, beni epeydir açık mikrofona çağırmıyorsun, bir problem oldu. <laughs> Normalde açık mikrofonu da takip etmiyormuş yani. <laughs> Burada <laughs> sadece kendi gittiği zaman bak.
Barcelona, bu Rüştü Reçber'in biliyorsun koronavirüs kapmasından dolayı Barcelona resmi Twitter hesabından, Türkiye Twitter hesabından işte şeyi paylaşmış.
Evet.
Demiş ki sen dünyaları kurtardın, bunu da kurtarırsın Rüştü diye böyle bir motivasyon, destek amaçlı bir tweet atmış.
Evet.
<laughs> Bir de altına şey yapmış. O zaman niye kovdunuz? Niye kovdunuz o zaman?
<laughs> Dünyaları kurtarıyorsa.
Oğlum Rüştü şu an 45 yaşında, yani bıraktı o işleri. Yani şu anda hani Akçaabat Sivasspor'da ikinci kaleci olarak sürünmüyor ki yani Rüştü.
<laughs>
Peki insanlar şunu mu bekliyor acaba? Barcelona Rüştü'nün korona olduğunu açıklamasından sonra Rüştü'nün yediği hatalı golleri resmi Twitter hesabından bir <laughs> Gerçekten tüm dünya bunun üzerinde, herkes elinden geleni yapıyor ama sosyal medya gerçekten biraz sıkıldığımızdan mı nedir bilmiyorum. İnsanların çok enteresan yorumlar olmaya başladı. Cristiano Ronaldo biliyorsun bir adası var onun. Orada eşini de ailesini Portekiz'de, İtalya'da karantinaya almış. Sağlık çalışanlarına arkadaşlarıyla beraber 90 milyon dolarlık bir bağış yapmış. Hani malzemeler tedarik edilsin falan filan diye. Bunu da Twitter'da haberini paylaş.
Evet.
Biri altına şeyi etiketlemiş. Higuain soru işareti. Hani Messi dese anlarım ya.
Yani etiketlememiş de değil mi? Sadece Higuain yazmış oraya.
Higuain soru işareti. <laughs> Yani
Ha, <laughs> Higuain cevap verse buna işte güzel olur.
ben de 4 milyon dolar gönderdim kanka diye.
<laughs>
Ya bir de insanlar böyle
Yani o, benim gönderdiğim 90'ın içinde diye böyle. Ben Ronaldo'ya verdim.
<laughs> sonra Ronaldo'ya şey yazıyor.
Ronaldo insanlara gönder.
Oğlum bak beni yazmıyorsun, herkes bana yükleniyor falan.
<laughs> Çünkü bazı öyle olur ya, bu tembeldir. Mesela işte sadaka verecek ya da Ramazan aylarında nafaka falan, nafaka değil.
<laughs> Ramazan aylarına nafaka veriyor.
Nafaka nereden çıktı ya?
<laughs> Kafası karışmış. Aşkım biz seninle boşanmıştık değil mi ya?
<laughs> Zekat.
Yılda bir. <laughs>
<laughs> Zekat, zekat.
Ya bu haber siteleri de çok böyle tik almak için, tıklama almak için ve inanılmaz şeyler yapıyorlar. Şimdi screenshot'ını da Tolga koyar buraya. Ama bir haber gördüm. Son depremler. Deprem mi oldu? Nereye deprem oldu? Böyle haber mi oldu?
<laughs>
Ya haber normalde habercilik sen haber verirsin. Hani şu oldu, bu oldu, dünya ile ilgili. Bu kendi soruyor. Bro deprem mi oldu, ne oldu? <laughs> Sağ, sağ. Düşünsene yani Hürriyet.com.tr arkadaşlar sallanıyor muyuz diye bir video atıyor. Böyle habercilik mi olur?
Direkt öyle yazsa daha iyi olur arkadaşlar. Avizeye bakar mısınız? Sallanıyor muyuz diye. Yani.
Toyota bir açıklamada bulunmuş. Bir yıl boyunca bir tane araba satmasak bile tüm işçilerimizin maaşlarını ödeyeceğiz. Hiç merak etmesinler demiş. Bu haberin altına da bir tane adam şey almış.
Güzel.
İlk işim <laughs> Mercedes'imi satıp Toyota almak. Ya tamam da birader. Mercedes yani biz de işçileri yakıyoruz diye bir haber mi çıktı? Yani Mercedes'e niye düşmanlık? Adam belki onlar da buna benzer bir şey yaptı. Niye hemen saldırıyorsun ya?
Evet. <laughs> Sanki Mercedes şey dedi, bir yıl boyunca işçilerimizin maaşlarını ödemeyi bırak, işçilerimizin evlerindeki parayı da alacağız. Böylece daha fazla Mercedes üretebileceğiz dedi sanki ya.
Mercedes sahibi sanki şey dedi.
Allah.
Bütün işçileri kovdum, tek başıma yapacağım arabaları. <laughs> Bir de böyle bu aralar çok şey arkadaşlar revaçta, herkes evde olduğu için haliyle <laughs> sürekli bir işte internetten dizi izleyelim, film izleyelim. Kanka bana dizi önersene falan şeyleri oluyor ya mesela.
Evet.
Senin var mı mesela çok iyi dizi öneren arkadaşın var mı? Hani bir arkadaş çok iyi dizi önerir.
Abi çok iyi ya, tam olarak çok iyidir ama benim tarzımı az çok bildikleri için aa sen bunu seversin diye mesela Bilge bizim iyi dizi önerir bana.
Hı.
Tarzımı bildiği için ama.
Aynen mesela bu gibi insanlara şöyle davranılıyor mesela. Diziden çok diziyi öneren övülüyor. Abi Bilge bir dizi önerdi. On, ama bunun senaristi, oyuncusu, yönetmeni hiç önemli değildi. Ya Bilge var ya bir önerdi abi diziyi.
<laughs>
İzledik 13 bölüm ya. 3 saat izledim falan.
Bunu müzisyenler belki izlerse daha iyi anlayacaklardır. Eskiden gitar hala var mı bilmiyorum. Guitar Pro diye bir uygulama vardı. Şarkıların orijinal yok Pro bu.
Guitar Hero mu? Ha Pro.
Şarkının orijinal tablarını yani işte Duman'ın atıyorum bir şarkısının orijinal bası ayrı ayrı hangi notadan çalındığıyla tek tek böyle nota nota gösteren ve sana çaldırtan falan böyle bir uygulamaydı.
Ha.
Bir arkadaşım bize şey dedi. Biz bir tane Guns N' Roses'ın Welcome to Jungle diye bir şarkısı vardı belki bilirsin. Onu çalacağız.
Ha.
Onun tablarını arıyoruz bir yerden.
Welcome Jungle.
<laughs>
Ha, o mu? Guns N' Roses'a bak abi.
O aynen. He o. <laughs> Ondan sonra mesela onun tabını bir arkadaş bulmuş bir yerden bize şöyle yapıyor. Abi çocuk bir tab ya. Bu arada senin benim gibi insanlar yüklüyor oraya. Abi adam bir tab yapmış aynısı. Oğlum Guns N' Roses'u bu kadar övmedin lan.
Abi Guns N' Roses siktir et de adam bir tabını yazmış.
<laughs> Adam Çünkü Guns N' Roses'un şansa çalıyor oğlum her seferinde konserde. Bu adam Bu adam şansa çalınan şeyi matematiğe dökmüş abi.
Bir de mesela şey oluyor ya, HD film sitesi, film izle cehennemi, hemen izle.com öyle şeyler var ya.
Evet.
Mesela adam film atıyor, tamam mı?
Evet.
Diyelim işte Scary Movie'yi atmış. Altına şey yazıyorlar. Admin emeğine sağlık. Amına koyayım, admin ne emeği, admin ne emeği var?
<laughs> Admin, <laughs> admin şu an yasa dışı bir iş yapıyor yani.
Admin hırsızlık yapıyor. Vallahi emeğine sağlık, iyi çaldın ha. Sen şey yapar mıydın? Mesela sen James Cameron'sın abi. Tamam, Avatar'ı 3 sene uğraştım. İşte milyon dolarlar harcadın. Tamam, karşılığında parasını kazandın ama ciddi emek verdin. Avatar filmini yaptın. Sonra işte hdfilmcehennemi.com'a giriyorsun. Sen James Cameron'sın. Altta şey yazıyor. Admin emeğine sağlık. Amına koyayım. James Cameron.
<laughs>
Mesela sen James Cameron olsan bunun altına şey der miydin? Orospu çocuğu ben çektim. Yazar mıydın? Ben yazardım vallahi.
Yani o <laughs> muhtemelen o yüzden hiçbir zaman James gibi olmayacaksın.
Yani James Cameron olamasak da bir James Hetfield oluruz abi.
Çünkü <laughs> şimdi <laughs>
LeBron James oluruz abi. İlla bir James olacak. O zaman görüşürüz Alper.
görüşürüz. Bay bay.